Toplum zaman içinde bir gelişimdir, mantıktaki bir yargı değildir. Geçmişe ait yerleşik kalıplar kapıdan kovulsa pencereden içeri girer. Sorunun çözümüne ilişkin temel adım içinde yaşadığımız dünyada ne gibi girişimlerle yoksulluğu ve adaletsizliği azaltabileceğimizi göstermektir. Voltaire bu parçadaki görüşünde toplum için aşağıdakilerden hangisini gerekli görmektedir? Parçada yoksulluğu ve adaletsizliği azaltma toplumun gelişimi açısından önemli görülmektedir. Geçmişe ait yerleşik uygulamaların gelişimi engelleyici olmasının önüne geçilmesini istemektedir. Böyle bir çaba toplumu müdahale yoluyla değiştirmeyi gerekli görmektedir ve toplumu müdahale yoluyla değiştirmeyi gerekli görme ifadesini içinde yaşadığımız dünyada ne gibi girişimlerle yoksulluğu ve adaletsizliği azaltabileceğimiz ifadesinden anlıyoruz. Evet, değişmenin kendiliğinden olması beklenirse geçmişin direnciyle karşılaşılacağı ifade etmektedir bu parçada. Bundan dolayı Voltaire'in önerdiği toplum açısından müdahale yoluyla değişmenin meydana getirilmesidir.